Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer oynuyoruz. Uzun aradan sonra D L S oynuyoruz.
Video mu çekiyor? Video mu çekiyor? Video mu çekiyor?
Hı. D L S oynuyoruz. Bakalım. Hadi bak. Gol. Gol. Şak. Bu arada benim kadrom böyle. Evet, biraz kötü kadro. Daha yeni başladım. Bunu aldım. Bak bu çok hızlı. Bir de lambası iyi. Brown var yedekte. Morutan eski biraz. yirmi beşinci şampiyonluk.
Abi.
Solanke bıraktı. İshak. İshak. Olmadı. D L S uzun zamanlar oynamıyordum. Of.
Abi. Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ben odaya gidiyorum.
Git ya git odaya.
Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi Solanke. Solanke gidiyor.
Zıpı zıpı oynayacağım. Orada oyna. Duyulmaz duyulmaz.
Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz.
Bir kabas. Ecilik. Güp güp.
Şimdi Solanke gitti. Solanke Armude. Şimdi arkadaşlarım devam ediyoruz. Evet, reklam veriyor. Reklamı izledim. Şimdi ya arkadaşlarım değiştirecek çok yer var. Bu adamın iyi biliyor musunuz? Şutu güzel bunun. Uzaktan deniyorum. Boyu da yok. Değişiklik yok ya. Ya Dio'yu değiştirebilirim yani, bilmiyorum. Ege Tıknaz. Dio. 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 Bunlar lig maçları tabii. Bunlar kolay maçlar. Ama zor maçlar oluyor arkadaşlar. Bunları oynarız şimdi biz. Klasman kasıyorum ben. Bu arada World Champions videosu geliyor. Bunları unuttum zannettim ama unutmadım. Gol attık be. İshak. Güzel güzel. Solanke gidiyor. yetmiş abone olduk bu ara. Dönme. Ya salak mısın?
Kime diyorsun bana mı?
Ege Tıknaz bırakma bırakma. Oğlum bunlardan da gol yersek ya. Bizim bir tane de kaleciye ihtiyacımız var ya. Kim bu? Yani anladın mı? Ya bir senedir oynuyorum oyunu. Daha iyi oynayamıyorum ya. Yapma.
Uy uy tövbe bismillah.
An Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Evet. Holiday çok iyisin. Bu arada gol yedik, onu gösteremedim, pardon. Dediğim gibi eğer fazla like gelirse e, D L S çekerim. Oyun önerilerinizi yazınız. Hocam bu ne ya? Hocam gole gidiyorum, kırmızı ya. O, o bir kaleciye bak. Yapıştır İshak. Ah be. Hadi başlık golü gelsin ya. Zaten başlığımız gelsin. Bu da çok iyi ya. Neyse Morutan'dan çok iyi pas. Abi bunlar önemsiz maçlar ama olsun. Bir de ben tabletten oynuyorum. Nasıl oynuyorum? Güzel oynuyorum değil mi? O ne? Güzel ya. Sınavlar başladığında artık öyle her gün her hafta video gelmeyecek ya. Kısaltacağım. O dokuz para geldi. Bak bu paralar çok önemli arkadaşlar. Yüzümü yüz abonede göstereceğim. Aga be bizim efsane. Oo oğlum bu adam çok iyi lan. Hızlanması çok iyi. Kontrollü pası çok iyi. Alalım mı? Like'a bağlı. Oha o da çok iyi ama bizim sol bek aldım ben. Dak ne var orada? Bunu oynamayacağım. Artık gerçek oyunculara karşı maç atabiliyoruz. Atalım. Eşleştirme sonucu bağlantı kuruluyor. Bakın arkadaşım burada hep galibiyet, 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 galibiyet yani o kadar proyum. Oha elli dokuz kriz bebe. Çok komik. Çok komiksin sen ya. Solanke Armude. Solanke. Oğlum <laughs> nereden gol atacaktım ha?
İnternet. Şimdi Ratun. Ratun kaptırma. Ya Ratun. Ben bir şey demek istemiyorum artık ya. Ben bir şey demek istemiyorum yani. Seni yeni aldık bir de daha. Alacaksın o sol bek seni zaten. Oynat gitsin. Dikneye de sağ bek oyna. Bak. Bu benim hatam. Abi ne oluyor? Adamdan dalga geçtik, ne oluyor oğlum? Tamam. Ben birazcık prime açayım da susayım birazcık. Diyor uç. Uç. Uçak. Uçak diyor. Ya. Bu arada yorumlara öyle yani ay ezik onlara yeniliyor falan demeyin. Kolaysa siz yenin kardeşim. Yani ben yeni başladım. Yeni başladım değil. Geri geldik. Ama kötü hesapla geldik. Benim efsanelerim vardı. Baya. Oğlum ya hadi ya. Ya hocam ya. Hayır, bu videoya güzel bir tane başlık çıkması lazım. <laughs> Ya oğlum ne oluyor ya? Yok yok. Siz başlık başlık beklemeyin bence. Tekne yetişirsin kaleci bile gel. Ben bir şey demek istemiyorum artık ya. Leny Yoro. Abi ben bir şey demek istemiyorum. Yok yok yok. Bir de dereceli oynuyoruz yani. Ben şu anda dokuzuncuyum. O kadar oyuncu varken dokuzuncuyum. Bu salaklara mı yenileceğim ya? Ama bana iyi kadro veriyor mesela. İnternetten dolayı. Yoksa ben o iyi oynarım yani. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlarım şimdi sol kanadımız yorulmuş. Morutan'ı alalım oraya. Ortada oynar. Hadi oğlum ya, bebe misin? Ama adam bebe. <laughs> Ya Morutan sen salak mısın ya? Açıp ayağını gideceksin, daha yeni mi öğreniyorsun?
Yıldız geliyor. Tamam başlarım sana da. Yat biraz. Aa bu dört oldu ya. İnternette ne sorun var ya? Kızım internetten oynayamıyoruz. Oyuncu çok kastırıyor ya. Yapma oğlum, niye yapıyorsun? Benim internetim güzel. Ya yeter ya. Ben maç oynamam. Tabii videoyu da at atmam yani. Anasını bacısını ya. Aa bize geçti mi top şey oluyor oraya gidiyor. Yemeyin. Yiyin ya da ya ben çıkacağım. Size sihir ver, zevki veremedim. Ya reklam ne veriyorsun lan? Bu arada hmm, devam edelim arkadaşlar. Orada siz yani internet falan gittik yani. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun kadrosu da iyi. Sesim gelmemiş galiba.
Ah, this Dream League live match, team has gone with this so that it's a four one three two.
Kardeşim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın bu ara.
They're dead long with an attacking midfield set up for the payoff.
Böyle videoların gelmesi için like atın. Geri döndük. Geri gelmedik.
Regains possession.
Geri döndük. <laughs> Kasma sana lan.
Now here's Trincao.
İnternet anneni.
Here's Dembele. Great reflexes. He reacted to that long distance shot.
Ya. <laughs>
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Ya.
Got it from the... And it's there.
Sokarım.
Oh, thoroughly deservedly. You just knew that was coming.
Modemin yanına geldim.
He's got control of the ball. He's trying to lift it over the keeper. He couldn't keep that shot down and it's gone flying over.
Arkadaşlar bu ara Versus Champs videosu da geliyor yani. Yat aşağı. Yatacaksın öyle aşağı. Ben maçı kazan. <laughs> Anneni. Bak bak nasıl kasıyor bak bak.
Goes long. He got that one wrong.
İnternetten dolayı ya.
Oh, he
Ya yüzde yüz internetine sokarım seni.
What a tackle by Yoro.
Kodumun. Am.
Keeper takes control.
Pass there. Now here's Trincao. A golden chance. That strike was
Rakibimizin kadrosu bu.
an attacking formation four three one two.
Şimdi İshak.
He's using an attacking midfielder to support their strike partnership.
İshak bıraktı olmadı.
Van Aanholt.
Van Highland.
He's moving fast with the ball.
June. İshak.
He loves to run with the ball.
İshak gidiyor.
Now Isak.
İshak direğe vurdu lan. Başlık maçı başımız çıkıyordu.
Oh, that's well played.
Bu arada o adamın interneti, interneti gitti. Lütfen ben kazandım.
Pass.
Video da gitmiş.
He failed to connect with that tackle. Now Isak. He saves the long-range shot.
Ya. Tergar ya.
A precise pass. Strong tackle. Oh, he did really well there.
Oyuncularımızı nasıl?
Here's Isak. That pass
Bak bak. Hoca.
nicely played.
Alo. V C beş babanın şarkısı.
It's with the striker now. Long shot. Great reflexes.
<laughs>
He reacted to that long distance shot.
Yok yeneceğim. Yeneceğim. Gitsin yani.
Lovely pass.
Böyle video mu olur olmaz? Şu sene yenilen videoya hatta ağladı.
He's on the move. He's in control. Tries his luck from distance.
Ya.
Inches away from goal.
Gol atacağım oğlum. İsmi de Alstar'mış. Çok düşünüyorlar ya bu isim.
Put it on.
Bebe geldi az önce.
A quick sub could work wonders for the team.
Yendi ama bu bizi.
Player seems in pain. Let's hope he's not too badly injured.
Hadi daha. Sakatlanıyor ya.
Finds his teammate.
Fırın gel. Gör İsa.
Wins the ball.
Oy.
Shocking challenge.
Kırmızı kırmızı net.
Well, he's going to be off. It's a straight red.
Kırmızı. Ne delileş. Ne yapacağız şimdi?
Free kick now.
Baş golü de atan, atacak oyuncu kalmadı.
How will they react to going a man down?
Hadi Morutan sendeyiz.
It's a tactical change here then.
Tek santraforu da oynuyoruz. Taç. Yapma oğlum. Yapma. Yapma. Bırakma onları. Kesinlikle.
So one team's game.
Devam ediyoruz. Şimdi o çok iyidir. Morat'ın Morat. Hadi ya maç bitsin.
Well cut out.
Şansımız.
Fancies his chances from here. And
Başlık golü çıkacak. Başlık golü çıkacak.
he did well to win the ball back.
Oo. Sideman's.
He dribbles the ball forward.
Sideman's.
He didn't trouble the keeper.
Aa, video çok uzun oldu bu ara ya.
He misplaced a lot of their passes.
on yedi dakika olmuş abi.
Not beating the pass. He's confident on the ball.
Adam koşamıyor. Allah İshak bırakmasın bizi.
Van Aanholt.
Ver. Ver onu.
Well, the players are warming up on the touchline.
Ver onu.
Is it time for a change? Moving it nicely. Good defending there. Regains possession. He tries something special.
<laughs> Kalecinin de bugün
Good save. It was heading goalwards.
bize denk gelir. Şimdi kanalıma like atın.
Good interception. Definite offside there.
Offside oğlum, nereden geliyorsun sen?
No question at all. Manager's changing his squad.
Sen buralara nerede geldin oha?
He's trying a different tactical approach. Nice pass.
Morutan, Morutan.
He's running at the opposition. He has a crack from distance. Off the woodwork. So close.
<laughs>
It's level. It looks like this team are going for the win today.
Neyse.
Tries a long shot.
Gol sayalım onu ya.
Long shot. Denied once more by the frame of the goal.
<laughs>
An expert tackle. Senses the danger and gets it away. Some really fluid passing on display.
Ya kendisini yere atıyor lan, kalk. Koca adam.
Strong tackle.
<laughs> İki direk ya.
Flying in at the moment.
İki direk. O da müthiş direkler yani.
Tries his luck from distance.
<laughs>
Finish was just off there and it's wide.
Ben ağlarım bu maçı.
So it's four.
doksan dakikanın sonu. Oğlum müthiş direkler attık. Götük ne yaptın oğlum? Borzong'unu alalım oraya.
Tactical change here then.
That all wrong.
Bir başlık çıkartamadım sizlere ya. Ama dört tane direkt onlar başlık.
Lovely passing here. He showed a bit too much to the opposition there.
Bir gol atayım biter. Video biter.
Passed well. Fancies his chances from here.
Gol olsun artık, gol.
The keeper kicks it upfield. A careless pass there.
<laughs> Aha bak buna avantajlı.
Went in too heavily there. Oh, and dispossessed there.
Yok ya. Oğlum penaltılar gidiyor maç.
Scoreline, we're at the halfway stage of extra Which team
Gol atarsak bitiyor. Ama ceza sahası dışında.
He's got the ball at his feet.
Gol be! Başlık golümüz çıkıyor. Morutan.
Look at the confidence that's given him and the team. Can they help get to the
Kaç metreden atmış? Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
replay will do us a closer look.
Arkadaşlarım bakalım. Görüşürüz. Man. Görüşürüz.